on dört Şubat Sevgililer Günü geldi, çattı, vitrinler renklendi. Peki Urfalı vatandaşların on dört Şubat'a bakış açısı nasıl?
Ciğerciye götürürüz abla, ne yap? Sürpriz arkamıza saklarız çiçek gibi. Yapacak bir şey yok. En azından onu teslim ederiz. Onun haricinde bir hoş beş otururuz işte. Bir güzel karşılama töreni kendisi hazırlamış da ben herhangi bir şey hazırladığımı hatırlamıyorum. Çünkü ya öyle ne yapalım dedik. Ya en azından kendi istediği şey yapmasını istedim.
Ciğerciye mi gitmek istiyordun?
Ciğerciye götüreyim. Yok, ciğerciye falan istemedi de. Aklımda herhangi bir şey yoktu çünkü.
Hı.
Ala, alabileceğim bir hediye tarzını düşünemedim. İnternetten bayağı bir araştırdım. Öyle değişik bir şey olsun dedim. Hani ne olabilir, ne gibi bir düşünce şeyine kapıldım. Farklı bir şey olsun istedim. Bulmaya çalışacağım ya. En değişiğini tutup kendisine hediye edeceğim.
Ablası ne düşüneyim? Allah herkesi mesut etsin inşallah. Başka bir şey demiyorum.
Eşimize hediye alacak mıyız?
Alacağız inşallah.
Ne alacağız?
Bakalım nasip kısmet ne olursa.
Şu an aklınızda bir şey yok mu?
Nasıl?
Şu an aklınızda bir hediye yok
Yok vallahi aklımızda bir şey yok. Tesadüfen ne gelirse, rast gelirse.
Sevgilim yok. Sevgilim e, olmadı şimdiye kadar. Bir sevgilim var. O da canım annem. O da İstanbul'da. Buradan selamlar söylüyorum.
mu?
İlgilenmiyorum, teşekkür.
Neden?
Yok, ben öyle şeylere inanmıyorum, sağ olun.
Eşinize hediye almayacak mısınız?
on dört Şubat'ta değil. Başka zaman her zaman alabiliyorum. İlla özellikle on dört Şubat değil yani. Sevgililer Günü her zaman kutlanabilir.
Benim için e, yani biz futbola aşık olduğumuz için yani bizim için sevgililer günü futbolla geçecek büyük ihtimalle. Sevgilimiz yok zaten. E, olmasını da istemiyoruz. Futbola aşık olduğumuz için. Valla futbol bize ekmek yediriyor. Sevgili bence ekmek yedirmiyor. Öyle düşünüyorum.
O yüzden hayatında biri yok.
Aynen.
Peki olsaydı ne alırdın?
Olsaydı ne alırdım? Zaten benim gibi bir insana sahip olduğu için bir şey almama gerek yok bence.
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum.
Neden?
Bence boş bir gün.
Neden?
Bilmiyorum, bana boş, anlamsız geliyor. Bir de benim babam bir hastalık geçirdi. Ondan dolayı bu tarih bana biraz şey geliyor yani. Onun için. Onun dışında insanlar seviyor ama hediye falan alıyorlar yani, yapıyorlar ediyorlar öyle.
Hayatımızda biri de yok o zaman.
Var var, hayatımda biri var, sevdiğim.
E, üzülmeyecek mi hediye almasanız?
Ya hediye her zaman alıyorum diye çok problem olmaz yani. Normal günde de alıyorum ya, on dört Şubat için hani bir ayrı bir özellik taşımıyor benim için.
Güzel şeyler düşünüyorum ama e, inşallah daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ne alacaksınız?
Ee, Yine çiçek al- almayı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz kadınlar çiçektir. Yani çiçeklerden bayağı bir hoşlanırlar. Yani bir de benim eşim hani pahalı şeylere önem vermez. Tabii her şeyin en iyisine layık ama böyle bu şekilde düşünüyorum.
on dört Şubat Sevgililer Günü ne düşünebilirim ki diyeceğim ama kapitalistlerin getirdiği bir düzen, başka bir şey değil ki ablacığım. Yani yanlış anlama şimdi, sen de bayansın ama tamamen e, kapitalist düzen, e, daha doğrusu bir alışveriş yapılabilmesi için yapılmış bir gün diye görüyorum. Yoksa Sevgililer Günü'nden ziyade e, bence e, birbirini seven insanlar için her gün Sevgililer Günü. Ben böyle düşünüyorum.
O zaman hediye almayacağız.
Ya hediye alırız tabii ki. Hediye alırız tabii. Ee, ama dediğim gibi yani sevgi varsa eğer on dört Şubat e, şey sadece bir sembol ya. Yani yılın üç yüz altmış beş günü e, bence Sevgililer Günü olur zaten.
Vallahi sevgilim olmadığı için pek bir şey düşünmüyorum.
Yok mu kimse?
Yok.
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum sevgilim olmadığı için.
on dört Şubat'a yalnız girmek nasıl bir duygu?
Güzel, iyi, herkes mutlu olsun.
Almayı düşünüyoruz. Bilmiyorum ki. Bir sürü hediye var yani. Ne alıp ne almayacağımız belirsiz yani. Şu benim eşime <laughs> bilmiyorum ki şimdi hediyelerin içinden yani ben künye almayı düşünüyorum da bilmiyorum yani. Bakacağız yani.
Yani eşime ne alsam yakışır diyorsunuz.
Aynen. Hı hı. Ne yapalım? Öyle yani.
Vallahi merhamet olsun. Başka da bir şey olmasın. on dört Şubat Sevgililer Günü sadece için geçerli değil ki. Anneyi sevmek, hayvanları sevmek. Sadece e, sevgili için gereken bir şey değil ki. Hayvan sevdiğin zaman da sevgililer günüdür. Her gün sevgililer günü bizim için, hayvan severler için.